Evet arkadaşlar, bu videomuzda çok lezzetli, bir o kadar da görüntüsüyle de insanı cezbeden Antep fıstıklı çikolata yapacağız. Öncelikle malzemelerimizde yetmiş beş gram krema, yirmi beş gram toz fıstık, yirmi gram glikoz, yüz gram da beyaz çikolata kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, burada beyaz çikolatamızla şimdi kabuğunu hazırlayacağız çikolatamızın. Çikolatamızın yüzde yetmiş beşini tezgahımıza döküp temperlemeye başlıyoruz. Tezgahımızda yirmi altı dereceye düşürdükten sonra kabımıza koyduğumuzda istediğimiz dereceye çıkmış olacak. Çikolatam tezgahta sabit bir şekilde duruyorsa çikolatamız temperlendi. Şimdi kabımıza geri boşaltabiliriz. Tamamen etrafını şu şekilde sıyırdıktan sonra kalıplarımıza dökeceğiz. Beyaz çikolatayı diğer videolarımızda göreceksiniz. yirmi yedi yirmi sekiz derecede kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çikolatamız temperlendi. Şimdi bir sıkma torbasının yardımıyla kalıplarımıza sıkacağız. Şu şekilde. Bana daha böyle koymak kolay geldiği için aynı şu şekilde koyuyorum.
Şimdi sıkma torbamızın şöyle ucunu şu şekilde kontrol sizde olacağı şekilde sıkmaya başlıyoruz kalıbımıza. Kabımızı doldurduktan sonra şimdi vurmaya başlıyoruz. İçerisindeki bütün hava kabarcıklarını çıkarıyoruz. Eğer içerisindeki hava kabarcıklarını istediğimiz bir şekilde çıkaramazsanız e, kalıptan çıkmaz çikolata. Evet, şimdi boşaltıyoruz. Bu çikolatamızda çok fazla boşaltmıyoruz çikolatamızı. Hemen sıyırıyoruz. Çünkü ince bir kabuk olmasını istemiyorum. O yüzden bırakıp kenarda dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kremamızı ocağa koyalım. Ardından e, raf ömrünü uzatmak için glikozumuzu ekliyoruz. Evet. İçerisine glikoz koymazsanız e, bir dolgu yaptığınız zaman en az e, en fazla bu dolgunuzu üç gün kullanabilirsiniz. Çok fazla kullanamazsınız. E, bir de glikozu koyduktan sonra iyi bir şekilde muhafaza etmeniz lazım dolabınızda. Hava almayacak bir şekilde. Kaynama noktasına gelince çikolatamızın üzerine ekleyeceğiz. Isınmaya başladı kremamız. Antep fıstığı tozunu da ekliyoruz. Kremamız kaynamaya başladı. Çikolatamızın üzerine ekleyeceğiz. Çikolatalarımızın üstüne ekledikten sonra emülsiyon haline getireceğiz. Evet, şimdi blenderla emülsiyon haline getireceğim ve kullanmaya başlayacağım.
E, blenderdan geçirmemin sebebi aslında e, istediğim kıvama gelmesini e, istiyorum. Daha yumuşak bir dolgu oluyor. Bu yüzden blenderdan geçiriyoruz. Evet, dolgumuz hazır şu anda. Güzelce kalanları şuradan sıyırıyoruz. Sıkma torbamızı alacağız. Evet. Dolgumuz hazır. Şimdi sıkma torbasına koyabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi dolgumuzu sıkma torbasına boşaltıyoruz. Sıkma torbasında yirmi sekiz yirmi dokuz dereceye gelince kullanmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sıkma torbasına koyduktan sonra dolgumuzu dinlendiriyoruz. Şu şekilde. Yaklaşık iki saat oda sıcaklığında dinlendirdikten sonra kullanmaya başlayabiliriz. Kalıbımızda çikolatamız dondu. Şimdi kalıplarımızdan çıkaralım şu şekilde. Biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden iyice dolapta donduktan sonra çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, kalıplarımızı çıkardıktan sonra şimdi burada soğuyan dolgumuzu içlerine sıkabiliriz. Evet arkadaşlar, dolgumuz soğudu. Şimdi içlerine sıkabiliriz. Az bir şekilde kestik ve sıkmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, dolgularımızı koyduktan sonra istediğiniz gibi dekor edebilirsiniz. Ben burada birazcık Antep fıstığı kullanacağım. Evet arkadaşlar, dolgularımızı Antep fıstığıyla dekor ettikten sonra çikolatalarımız hazır. Siz de dilediğiniz gibi dekor edebilirsiniz. Afiyet olsun.